Gel deri. Gel abi, sol tarafta buna çıkıversin. Sol tarafta buna çıksın. Sol tarafta buna çıksın. Abi sol tarafta çıksın. Abi elden kaydırın. Gelmeyin, gelmeyin. Kaydırın abi. Kaydırın abi. Koy abi aşağı.
Tamam tamam
Aşağı tatlıya tatlıya.
Aşağı
Aşağı aşağı.
Müsaade edin Hacı abinin oğluna müsaade edin.
Tamam bırak. Şimdi şurada kalabalık. Abi abi şunu kaldır.
Hocam. Yavaş yavaş yavaş.
Bir dakika. Yavaş. Abi alın.
Şunu biraz şöyle geriye
Yavaş. Abi yavaş. Yavaş. Abi tabutu kaldırıver. Hocam.
Mahmut şey, Mustafa baş açtı ya.
Kapat abi, kapat başını. Hacı kapat. Kapat başından tut. Ben tutuyorum kaç sen. Abi tabutu çekiver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi
Mustafa sen sarılsana Mustafa sen. Sarıl sarıl abi. Yavaş yavaş yavaş. Mustafa sarıl. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayağını koy, ayağını koy, ayağını.
Abi yavaş yavaş yavaş. Eğil eğil eğil.
Tabutu kaldı abi. Tabutu kaldı.
Al abi tamam. Ama şuraya insan da inmesin. Şuraya koçar.
Tamam.
Koçar. Ya da dursun da koşmasın.
Tahtaları koyarken.
Hocam şuraya alalım.
Abi alalım da şimdi buraya aşağı inerle mezar koçar şimdi.
Ya abi anlamıyorum.
Evet. Anlamaz.
Abi arkaya da alabiliriz. Eller eller.
Bir dakika acele etme abi şimdi.
Şunu kaldırma abi.
Toprak atılacak. O taraf bir kalsın.
Hemen alacağız. Bir dakika bir dakika. Tahtaları koyalım ondan sonra alacağız abi.
Abi tabutu alın. Şimdi tahtaları koyamıyoruz.
Tamam. Alın. Alın. Şurada geri gitsin abi. Mezarlık koçar, mezar koçar.
Bu tarafa gelmeyin.
Gelme, gelme. Mezar koçar.
Toprağa gelme. Toprağa.
Tamam. Söyle abi.
Aynen abi. Al tabutu. Aynen acele etme.
Aşağı in abi. Şunu şunu indirme. Tamam. Mezarlık koçar.
Dur abi. Bir. Abi doğru hacı abi. Bak.
Göçmez göçmez.
Az çek. Az daha çek. Tamam abi. Dediğin doğru. Tamam abi. Bak altı boş oraya. Oradan bir çık.